Yetersiz bak.
Hayır.
Gülümse.
Bugün uykusuz ve makyajsızım. Ataberk bugün bana sen bugün ne kadar paspal görünüyorsun öyle dedi. O kadar yani.
Arkadaşlar normalde düzenli çalışsanız hiçbir problem yok ama ben eşek olduğum için çalış biz eşek olduğumuz için hepimiz, Toplu bir eşeklik yaptığımız için hiçbir derse girmedik.
Hepimiz.
Hiçbir derse çalışmadık. Son bir hafta kala hepsini halletmeye çalışıyoruz. Her şeyi bir gün önceden halletmeye çalışınca da böyle oluyorsunuz.
Bugün iş bilim sınavımız vardı. Yine iyiydi. Normal geçti ama Nazlıcan'ın da dediği gibi çok uykusuzum. Ben üç saat uykuyla falan duruyorum öyle. Yani. Ama iyi ya, okey bence. Bir de mesela yirmiden yüksek hala bilgisayarın o şeyi de yapması fazla olmayacak mı? Ben mi yanlış anladım? Uzun sürecek sadece. Çok şey ama
Donanımlı gruplar iç içe olduğu
Selam. Ee, biz ilk sınavımızdan çıktık.
Şükür.
Halkla ilişkiler e, ve reklamcılık modülünü seçen öğrenciler olarak, yani Zeynep'le ben olarak sınavımızdan çıktık. E, kişiler arası iletişim sınavımızdı. Ama sınav değil de bizim final haftamız e, genel okuldaki diğer bölümlerden bir tık daha rahat geçiyor. En azından bu yıl için kesinlikle öyle diyebilirim. Çünkü bizim neredeyse bütün finallerimiz ödev ya da sunum formatındaydı. Ee, <laughs> Niye gülüyorsun?
Sinema ve anlatım. Kurgunun, kurgunun eşi oldu.
Çekmiyordunuz. Neyi çekmiyorduk?
Video şu an çekmiyorsunuz. Çekiyoruz.
Çekiyoruz.
Evet sayın seyirciler, bugün e, size bir gazetecilik öğrencisi olarak e, ne yapacağımı anlatacağım. Benim bugün sınavım yoktu. Yarın iki tane sınavım var. Biri çap yaptığım bölümden. E, sonrasında da bir, iki, üç, dört tane daha e, sınavım var. Bu hafta sonra da iletişim kuramlarıyla beraber aynı kanal sahibiniz Eylül Şıray gibi ben de o sınava gireceğim e, ve bitiyor. Tabii ki benim en önemli dersim habercilik ve yazım teknikleri. Onun e, sınavı olmuyor.
İdil'in dersi değil mi?
Evet, imkansız onun sınavı olması. O yüzden bir haber bir de söyleşi yazıyoruz. Söyleşimi yaptım. Haberimi de e, TikTok'ta film sunumuyla ilgili yapacağım.
Max not bu kadardır. Galatasaray gazetecilikte. Gerek yok. Hoca mükemmel. Ders güzel. Alternatif medya ve hak haberciliği. Bize de alternatif medya kısmından sorumluyduk. Şimdi hak haberciliğinden. Yarın sosyal antropoloji sınavım var. Ee, ama antropolojiyi seviyorum. Vizesinden de yüksek aldım. Ondan da umutluyum. Sadece biraz Fransızca okuma <laughs> yapacağım bütün gün. Öyle geçiyor yani. Ee, benim de final haftam genelde teslimler üzerinden oluşuyor. O yüzden
Rahat yani.
evet. Birinci sınıfa göre çok daha rahat. Hatta vizelere göre de çok daha rahat. Çünkü hepsinin sunumunu yaptık. Sadece makale teslimlerini yapacağız. Ee, onları da bitirdim yani. Evet.
Şu an e, yarınki İspanyolca vize finalimize çalışıyoruz. Ve e, Sıla'nın bize hazırladığı kıyafet çalışma ortamını gösteriyorum size. Mükemmel. Calcetines çorap demekmiş. El bañador bikini mi?
Mayo. Sence bikini mi?
Mayo. De Miguel lleva camiseta de manga corta.
Ya ben haklı çünkü.
Aa.
Giyme Quest'ta başka ne çalışayım?
Bugünkü sınav takvimimizi çok hızlıca anlatıyorum.
Dil çekimi olarak.
Bugün ne yaptık?
Yine İyamalar çıkacak mı?
Sosyal psikoloji şeyimizi verdik.
Yine İyama falan istemetler.
Bilmiyorum da şeyi biliyor musun? Hava durumlarını söylemeyi.
Ödevimizi teslim ettik.
Hayır, ona da mı bak?
Aynen, ona da bak.
Üçüncü periyotta, ay, üçüncü ünitede o mu var?
Ee, ki onu yapması oldukça uzun zaman almıştı ve bizim için oldukça Sıla'yla stresli bir süreçti.
Tamam. Onun filmin adı ne?
Onda Aser.
Hava durumunu il, il Hase'yle mi söylüyorduk? Hase
Aser.
Hase.
Frio. Tamam, okey.
H ile mi yazılıyor?
Şu an İspanyolca çalışıyoruz.
Hacer değil. Hacer olmadı mı? Hacer başka bir şey olabilir mi?
Az sonra e, reklamcılık reklamcılık sunumlarımızı teslim etmeye
Hacer Fer değil mi?
Mesela İlfe Bo
gideceğiz.
Ha tamam.
diyoruz ya. Aynen o.
Akşam dörtte İspanyolca sınavımız var. Sonra da yarın hiçbir şeyimiz yok. Halkla ilişkiler öğrencileri olarak. Sizin varmış.
Basın tarihi.
Ne var abi benim?
Basın tarihi varmış onların.
Ha benim onu...
Şimdi Batu'nun köprücük kemiğinin kırılma hikayesini dinliyoruz.
Şimdi yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç akşamında e, biz bir halı saha planladık. Biraz sert bir halı sahaydı. Olacağı belliydi yani, sert bir halı saha olacağı belliydi. Hepimiz çok gazdayız.
Evet, bir hafta önceden falan anlatmaya başlamıştı bana.
Gittik halı sahaya, maç başladı. Yani onlar daha güçlü olduğu için bir üç sıfır öne geçtiler. Biz biraz moral olarak düştük. Ama yine de toparladık. üç sıfır geriden üç üçe geldik. Ama inanılmaz iyi oynamaya başladık. üç üç maç. Momentum bizde. Ben yani olmayacak şeyler istiyorum bizim takımdan. Şuraya atın, her yere koşacağım falan diyorum. Saçma sapan bir yere pas istedim.
Sen ne oynuyorsun?
Orta saha oynuyordum ben.
Tamam.
Saçma sapan bir yere pas istedim. Attılar oraya arkadaşlar sağ olsunlar. Koştum. Rakip arkadaş topa kaydı. Faul yapmadı bana. O topa kayınca
Hayır yapma diye belirtme her seferinde.
onu çok sorun oluyor ama.
Hmm.
Onu çok sorun <laughs> Evet.
Faul müydü?
E, topa kaydı. Topu kaydıktan sonra ben ona çarptım. Yere düştüm. Normalde düşüşümü ben yumuşatırım, kolumu aşağı koyarım, elimi koyarım. Ama tele yakın olduğu için de elimi koyamadım. Tam şurasını yere dik şekilde çarptım ve yere çarptığım anda çıt diye ses geldi benim e, köprücük kemiğimden. Dedim ki herhalde kırıldı. Bağırıyorum bir şey oldu diye. Onlar diyor ki kalk lan, faul yok.
Bizim bordocularda okulumuz var mıydı? Tüm her
Mühendisler binasına geldik. Bence okuldaki en güzel binalardan birisi. Bu bina çok güzel kokuyor çünkü.
Saray binasından daha güzel olduğunu düşünüyorum.
Bence de içerisi çok güzel.
Daha otantik yani.
Buraya geldik. E, bordo için imza atmamız gerekiyordu. Bordo programı için bir sınava imza attık. Bu kadar. Ama sınavın ne zaman olacağını bilmiyoruz.
Hallettik.
Her an merhaba. Merhaba sanıyorum. Kedi geldi.
Dışarıda mı yiyeceğiz?
Bence evet.
Ha tamam. Tamam. Evet, saray binası. Out zoom.
Gelin. Deniz. Böyle. Bu kadar.
Laf etti üç beş.
Başla.
Ne diyeyim şu an?
Final haftan nasıl geçiyor bir endüstri mühendisi olarak?
Final haftam çok sıkıntılı geçiyor. Çok zorlanıyorum. Olarak çok çalışıyoruz. Öyle sınavları hallediyoruz yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi bol bol tatlı tüketiyorum ben. Böyle hazırlanıyorum sınavlara.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ne hakkında konuşuyoruz?
Final haftan nasıl geçiyor?
Final haftam çok güzel geçiyor. Şimdiye kadar hiç e, bütlere bırakmayacağımı düşünüyorum ama yarınki sınav biraz sıkıntılı.
Yarın yüksek matematik var değil mi?
Evet, e, ama onun için de çok çalıştım. Bugün de çalışacağım, hatta sabahlara kadar çalışacağım ve geçebileceğimi düşünüyorum.
Peki benim yaptığım mallığa bakar mısınız?
Yalan söylüyor bu arada.
Şimdi bunun hepsini yemek zorundayım. Yanlışlıkla iki tane salata aldım. Tamam yeter.
Bunu nasıl yaptın?
Çiğ köfte almaya diye gittim.
Yanlışlık.
Salatam bitti sandım. Salatayı da aldım.
Herkes çok yalancı olmuş.
Sakatlık ve ameliyat hikayemin, olağanüstü hikayemin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda anlatmaya devam ediyorum.
Ve abone olun.
Subscribe to Eylül.
Günaydın. Şu an saat on buçuk. Ve okula sadece imza atmak için geldik. Yine. Ee, bugün temel temel tasarım diyecektim. Dersin adı neydi?
Ben de hala temel tasarım diyorum ona. Bilgisayar grafiğine giriş.
Bilgisayar grafiğine giriş. E, Photoshop ve Illustrator öğrendiğimiz dersimizin e, şeyi vardı, sınavı vardı. Ama zaten her hafta ödev yaptığımız için onda e, gerçekten bir finali vizesi olmuyor. Onların hepsi beraber değerlendiriliyor. O yüzden imza atmaya geldik. Çok şey el, senkronize el salladınız. İkiniz de bir anda öyle oldunuz. Sıla yine ödev yapıyor. Sıla gazeteci olduğu için Sıla'nın ödevleri durmadan e, haber yazmayı içeriyor. Hatta Le Monde Diplomatik'in şu sayısında Sıla'nın da olduğu yazıyı görebilirsiniz. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Sınav haftam nasıl geçtiğini çok merak etmişsiniz. Bir tane sınavımı büte bıraktım.
Hangi bölümde olduğunu da söyle.
Uluslararası İlişkiler ikinci sınıfım. Bölümle hiçbir alakam yok. <laughs> Bunu kaçıncıya söyledim bilmiyorum. Ee, siyasal tarih sınavıma girip direkt boş kağıdı verip utanarak koşarak sınıftan çıktım.
Gerçekten boş kağıt mı verdin?
Yani boş kağıt verdim. Çünkü çalışmadım.
Hiçbir şey yapmadım.
Çalışmadım ve büte bırakacaktım ve şeyden korktum. Ee, girip imza atmazsam büte kalmıyor muyum?
Hayır, direkt büte kalıyorsun.
İşte bunu emin olamadığım için dedim gideyim imzamı atayım, sorulara bakayım, vereyim çıkayım dedim. Sonra okudum. Teşekkürler dedim ve çıktım. Çok kötüydü. İlk bütün asistanı vardı.
Hoca ne yaptı?
<laughs> Böyle böyle güldü sadece. Ama benim arkamdan Duru da çıktı. Duru diye bir arkadaşım var. O da Duru da çıktı. Beni yalnız bırakmadı. <laughs> Öyle. Öyle geçiyor haftam ya. Daha haftaya başlayacak. Benim altı tane sınavım var haftaya.
Benim çoğu bitti bu hafta teslim olduğu için. Haftaya benim iletişim kuramları kaldı.
Oo.
Bir de kamera kaldı. Evet, şu an kimle röportaj yaptığımızı bilmiyorlar. Gizli bilgi. Sürpriz. Az sonra röportaj yapacağız.
İpucu ver. Çekilin.
Seçim dönemi.
<laughs> Çekilin. <laughs>
<laughs>
Okey. Şu koltuklar
Şöyle düşün. Ya mesela şurada oturayım ben. Böyle sohbet ederler. Şu şekilde.
şu an çok güzel gözüküyor bence.
Sen de gel videoyu izleyelim.
Tamam.
Sonra şeyi deneyelim.
Merhaba Sude Hanım.
Merhabalar.
E, röportajımıza hoş geldiniz falan filan bir şeyler konuşuyoruz.
Hadi bakalım nasıl gözüküyor.
Roll-up yanlış roll up'mış.
Bugün Kulüp serimizin yeni bölümünde Sude Belkıs'la birlikteyiz.
Yeni bir tane daha roll up varmış galiba.
Merhabalar. Merhabalar.
Ben sana bir tane.
Ben e, işletme birim. Bu arada herkes işletmeye sürekli bir kolay kolay diyor ama kolay değil.
Saçmalama, ana sınıfıdır işletme dediğiniz. Bir tane işletme dersi alıyorum ben. Aslı Gül Hoca'dan. Böyle doksanlar, seksenler. Biz öyle notlar nerede gördük?
Ben ondan matematik alıyorum. Çalışın ya. Ç- çalışınca oluyordur herhalde. <laughs> Bu kadar değil.
Sen çalışmıyor musun?
Çalışıyorum diyelim. Çalışıyorum ya.
Gibi aslında tanımlıyorum. Ee, orada görsel dilinden tut, vereceği mesaj. Şimdi yani aslında çok eğlendiğim
Merhaba, ben matematik ikinci sınıf öğrencisiyim. E, final haftam aslında alışık, alışık olmadığım bir şekilde rahat geçiyor. Çünkü matematikte böyle dönemde beş ders, dört ders falan alıyorsunuz. Böyle on on iki ders yok iletişim gibi. E, bu dört dersin mesela bir tanesi ödev, bir tanesini ben beceremedim, bıraktım. O yüzden iki tane finalim var sadece.
Ama bir şey diyeceğim.
O yüzden bayağı rahat geçiyor aslında. Ama eğer başarılı olmak isteyen bir öğrenciyseniz beş dersin beşini de alırsanız bize biraz yoğun geçebilir.
en genel ödülleri sordu. Yani
Ben rahatım diyeyim.
Ortalama nasıl?
Ortalama <laughs> bir otuz altı.
Bir şey diyeceğim, kötü değil bu arada matematiğe göre.
Değil?
Matematiğe göre kötü değil.
Ortalama bir seksen bir doksan iki civarında falan ama ben işte bir otuz altı bayağı düşükteyim. E tabii ben e, birinci sınıfın çok bütün derslerini bıraktım. Yani e, aslında hak ettiğim bir elli bir altmış falan.
Arka biraz şey duruyor değil mi?
Son sınavdan bir önceki sınava giriyoruz şu an.
Benim son sınavım.
Benim için son sınavdan bir önceki sınav. Ve her şey bugün çok zorlayıcı. Çünkü iletişim kuramları zorlayıcı. İletişim kuramları zor.
Şöyle anlatalım. Şimdi sınav öncesi sınıfa geldi insanlar. E, yedi sekiz kişi biz zaten bunu geçemeyeceğiz deyip sınıftan çıktılar. Yani sınava girmemeye kararı aldılar.
Evet.
Öyle bir ortam.
Az önce tam olarak bu oldu. Gittiler yani.
Ne istediğini
Oldukça dolu bir hafta oldu final haftası açısından. Benim açımdan bayağı doluydu. Yani <laughs> sınavlar zaten vardı. Sonra Sude Belkıs'la kulis vardı.
Hmm.
Şimdi maça gideceğim. Evet.
Yarın da uçak.
Evet. O da Paris Günlükleri adlı videomda olacak. Bu da G S Ü günlükleri. Öyle karar verdim. Oldukça klişe bir isim ama öyle karar verdim, öyle istiyorum.
Medyanın ta kendisi.
Evet. Medya çok önemli arkadaşlar. İletişim kuramlarında öğrendik. Gerçekten çok önemli.
Haftasında görüşmek üzere. Eylül burada olmaz, biz kendimiz video çekeriz. <laughs> Videosu da bizden.
Yusuf'u da dinleyelim.
En son şey anlatmıştım. Dört tane finalim olduğunu anlatmıştım. İki tanesine girdim. Bir tanesi büt, bir tanesi daha büt. <laughs> Ama yirmi beş saattir uyumuyorum. Kaç saattir?
Ve akşam halı sahan var.
Ee, gece ikiden beri yemek yemiyorum. Akşam on on bir halı saham var. Ee, en zor derslerimden birini, hatta en zor dersimi geçtiğimi düşünüyorum şu an. Mutluyum.
Peki hangi yarı yıl için en zor dersin bu?
Ee, birinci <laughs> yarı yıl için en zor dersi geçtim. Şimdi gideceğim kütüphaneye, uyuyacağım. Akşam halı sahaya kadar. Saat şu an dört. Akşam halı sahaya kadar uyuyacağım.
Verecek elli liram yok kanka. Level çekeyim.
Şu anda stada giriyoruz. Çok heyecanlı.
Evet, Galatasaray Üniversitesi'nde bir final haftası bu şekilde geçiyor. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.